Dur burada.
Farları kapat.
Sen burada dur.
Bir yere kaybolma. Gece gece bu mezarlıkta ne arıyorsun sen Tahsin? Ee, nereye kayboldu bu şimdi?
Sen bunu bize nasıl yaparsın Ceylan ya? Nasıl yaparsın?
Ne yapmış Faik? Ne yapmış? Kerem'in arabasına yalnız bindi diye mi bu öfken senin?
Ben size söz dinletemiyorum ki.
<laughs> Baba vallahi ben yanlış bir şey yapmadım. <laughs> Ya sen benim kızımla uğraşacağına git kendi kızınla uğraş.
Ne demek o Hasibe? Ceylan benim de kızım, Feride de benim kızım. Senin kızın benim kızım ne demek o ya?
Bilmiyorum artık. Ne olduğunu sen düşün anlarsın.
Şu mübarek Ramazan gününde hayatı insana zehir etmekte üstüne yok. Ben kızımla konuşamayacak mıyım? Babası olarak ona ne yaptığını soramayacak mıyım? Ha?
Kapıda bir durmadı be.
İyi akşamlar.
Ya sen ne yüzle benim evime gelebiliyorsun be adam?
Bakın önce beni bir dinleyin, sonra istediğiniz kadar bağırın lütfen. Benim Ceylan'la gönül eğlendirdiğim yok. Ben kendisiyle çok ciddi düşünüyorum.
Ya kimsin, necisin? Böyle kapımın, kapıma dikiliyorsun.
Bakın. Şu anda sizinle tanıştırabileceğim bir tane aile büyüğüm var. O da zaten burada. Sizinle beraber yaşıyor.
He?
Nasıl yani?
Aneta Hanım. Benim anneannem.
Ben de ilk duyduğumda böyle şok olmuştum.
Ne işin var senin burada?
Bu ev, bu evde. Kim kalıyor bu evde? Tanıyor musun?
Aneta teyze, aklı gidince bizim eve geldi.
Bizi aynı takıma vermekle hata ettiniz. Biz göz göze anlaşırız. Tamam bebeğim. Aneta teyze bendesin. Tamam.
Hadi hadi.
Ana ta teyze, Aneta teyze. Kanın kaynadı mı? Basayım mı gaza, istiyor musun? Var mı sende şeker, kalp, tansiyon, taşikardi bir şeyler ha?
<laughs> Yok. Bas bas. <laughs> Ay gençliğimi hatırladım işte.
Şimdi başlıyoruz.
Annem. Benim annem zaten sizin arkadaşınızmış galiba. Alice. Ama beni başka bir aile büyüttü. Ve ben onlara ailem demiyorum. Baştan söyleyeyim, haberiniz olsun. Yani Ceylan tanıdığınız, bildiğiniz bir aileye gelin gidiyor. Ben annemi buldum. Ve yakında Ceylan'ı Allah'ın izniyle kendime istemeye geleceğim.
Hasibe.
Anne!
Kendine gel. Hasibe. Hasibe.